Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kötü köpeğimizi açacağız.
Evet, kötü köpek. Bad dog. Çok güzel. Ben bunu fuarda gördüm. Fuar vardı. Fuara gitmiştik. Oradaki bir oyuncakçıda gördüm bunu. Harikaydı. Çok hoşuma gitti. Bir bakalım beraber oynayalım dedik. Şöyle arka tarafında neler olduğu gösteriyor. Zaten çok basit. Köpekçiğin önünde kemikler var. Köpek de uyuyor. Uyandırmadan o kemikleri almaya çalışacağız. İçerisinde kartlar var. Hangi renkteki kemikleri alacağımızı o kartlar sayesinde çekeceğiz. Göreceğiz. Mesela kırmızı çıktı. Kırmızıyı alacağız köpeğin önünden. Ama çok dikkat etmemiz gerekecek. Köpek uyanırsa bizi ısırır.
Uyanırsa parmağımızı ısırır.
Açalım, başlayalım mı?
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
Ben buradan açmak istiyorum.
Talimatı açarız.
Kartları ben alabilir miyim?
Bir saniye canım, alacaksın. Bekle.
Kemik.
Kızım bekler misiniz?
Tamam.
Bekle, yapıştırma.
<laughs> Bu kemikleri almak için
Bunlar, evet. Onlar da kemikler. Evet, böyle kartlar var. Şunlar. Bu ne? Bunun içinde bir şey yok. Boş, boş, boş.
öykü kemiklerimiz.
Burada mesela diyor ki 2 tane mavi al. Bir tane mavi al.
Ben bunu tutayım.
3 tane beyaz al diyor. Bir tane beyaz.
Kemikleri
2 tane sarı. 3 tane kırmızı gibi. Bunları çekeceğiz. Hangisini diyorsa onu alacağız.
mesela
Şöyle bir tane deneme yapalım.
evet.
Şimdi uyuyor bu. Al bakalım. Kızdırma. Kızdırma köpeği. Oo, aldın. Bir tane daha al bakayım. Denemelik bu.
Ay.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Ben korkuyorum.
Şimdi evet. Oyunumuza başlayacağız. Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz, tamam mı? Hazır mısınız? Kartlarımızı bir... Şu boş bunlar.
Karış.
Iska geçebiliyorsun demek ki. Kartlarımızı bir güzel karıyorum şimdi. Dur, bakmayın, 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 bakmayın.
Bakıyorum.
Bakmayın. Hı. Kim başlıyor? Sen mi başlıyorsun? Şu kemiğimizi de koyalım şuraya. Çek bakalım şimdi kart.
Ben çekmeyeceğim. İki tane sarı.
İki tane sarı. Şimdi sen iki tane sarı alacaksın. O zaman köpeğimizi uyutalım.
Ben.
Köpeğimiz uyuyor. İki tane sarıdan alman lazım. Hadi bakalım. Alamadın daha. <laughs> Korkuyor musun yoksa?
Bir.
Ne oldu? <laughs> Isırdı mı? <laughs> Yapamadın. <laughs>
Ben yemeyeceğim.
Korktu. Evet, Öykü korkuyor. Korktun mu?
Al sıra sende.
Kızım bir şey yapmaz ki. Sadece alacaksın oradan. Isırmıyor fazla.
Ben yine sandalyemi düzelteceğim.
Tamam, sıra bende.
Evet, ben karıştıracağım.
Karıştırmana gerek yok ya her seferinde. Ha? Karıştır bakalım. <laughs>
Mavi.
Hadi. Oo.
3 tane beyaz.
3 tane beyaz. Canım, ısırma beni, tamam mı?
Isırır inşallah.
Bu köpeğin ismi ne olsun ya bu arada?
Go.
Gop ne ya? Gazi Osman Paşa mı? <laughs>
<laughs> Şey olsun.
Alıyorum.
Pim. Adı Pim.
Pim mi?
Beyaz sarı aldım. Bir.
Şu bir.
Köpeği rahatsız etmeyin. O benim cici köpeğim. İki.
İki. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya? Bana da mı? Hayret bir şey ya. Sıra Öykü'de.
Hayır.
Öykü'de, Öykü'de.
Hayır. Sıra bende, bende, bende.
Kızım senin yerine annen yapsın mı?
Bende.
Senin yerine annen yapsın. Tamam. Annesi yapacak.
Sıra bende.
Hayır, Öykü'de sıra. Evet. Şimdi Öykü'de. Leyla Hanım oradan gülmeyin, gel bakalım. <laughs> Gel. Yer değişelim hemen. Geç bakalım. Sadece elini göster yeter.
Hayır.
Ben şöyle yüzünü göster.
Ben şey yapmıyorum.
Hazır mısın?
İki tane kırmızı.
Haydi bismillah.
Bismillah inşallah ısırmaz. Ay.
Ay.
<laughs> Ne oldu? Öykü kaçıyor. Öykü nereye kaçıyorsun? Çok mu korktun? <laughs> Gel gel, sen de oynayacaksın. <laughs> Evet arkadaşlar, Öykü korkudan kaçtı. <laughs> Evet, sıra şimdi yine masalda. Şöyle yap kızım. Uyusun tam. Heh. Yok, tam uyumadı. Hı. Bir saniye.
Seçiyorum.
Şimdi bir daha dön. Çek bakalım.
Bir tane sarı.
Bakayım. Şanslısın.
Ay.
<laughs>
<laughs> Ay.
Oo, kokladı. Kokunu hissetti. <laughs>
Ay.
Müthiş bir korku.
<laughs> Oo! Geç bakayım. Oy!
<laughs>
Bekle, yedireyim.
Niye o kadar çok korktunuz ya? Sıra bende. <laughs> Öykü hala korkuyor. Evet. Ver bakalım.
Baba uyutursun.
Hı.
Bekle, ben kartları düzenleyeyim.
Düzenle bakalım.
İnşallah sana bir tane beyaz çıkar çünkü hemen orada. Ya da bir tane lacivert çıkar inşallah.
Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım. İçinden ne çekersek.
Bir tane lacivert.
Şu ters olmuş zaten bu. Hı.
Bence bir tane lacivert.
Bakalım.
Bakalım bakalım.
Öykü gel. Öykü korkuyor arkadaşlar. Buradan şunu çekeyim.
Bir tane.
Bir tane mavi.
Bir tane lacivert. Evet al. Benim dediğim çıkmış sana.
Uslu ol, tamam mı? Ben aldım. Sıra sende. En fazla kim yapacak bakalım. 5'te biter, tamam mı?
Bir tane sarı. Aa, bir tane sarı çıktı. Of.
Tamam, al bakalım.
Kart düştü. Oy. Cici. <laughs>
<laughs>
Ya. Ya baba.
Al bakalım.
Yapma. Of. Ya. Ya korkuyorum.
Hadi bakalım.
Ya ya.
Yavaşça üstünden sadece şöyle al. O zaman hissettirmezsen bir şey olmaz.
Ya.
Bir şey olmaz. Sen oraya baskı uygulamadıkça o zaten atmıyor, atlamıyor.
Ben sana cici diyorum, ne yapıyorsun ya?
Ya gördün mü? Alamadın. Evet, 2-1 öndeyim. Son oyun. 3'te biter.
Hayır, son değil.
3'te biter. Evet, çekiyorum. Bu ne ya?
3 tane lacivert. Ama şanslısın. 4, 3 tane işte.
3 tane lacivert miydi?
Evet. Ben seveyim, sen al. Bir.
Şu bir. Şu iki. <laughs>
Baba ben sevdiğim süreci aldım.
Şu da 3.
Ben.
Evet. Ve ben yendim. 3, 3-1 yendim.
Ama ben de iki tane beyaz almıştım.
Ama kızım tamam da ben yendim. <laughs>
<laughs>
Evet hadi bakalım. Oyunun galibi yine benim arkadaşlar. Hep de ben yeniyorum. Kapatalım artık.
Küstüm.
Arkadaşlar hakikaten süper bir oyuncak. Ben bile korktum açıkçası. <laughs> Değil mi? Nasıl? Acayip.
Ben hala oynamaya devam edeceğim.
Tamam. Oynarız zaten. Öykü kaçtı. Öyküyü nasıl oynatacağız onu bilmiyorum da. Bayağı bir korktu Öykü. O zaman şöyle dursun. Köpeğimizle şöyle de bir poz verelim. Fotoğraf çekelim. Biz veda edelim. Değil mi kızım? Kapanışı sen yap hadi.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Bu arada Facebook sayfamız da var. Oyuncak Oynuyorum TV diye. Oraya da bekliyoruz arkadaşlar lütfen. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Öykü de oradan bay bay yapsın. <laughs> Korkak Öykü. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.